Bölüm 198. Sabah namazının sünnetinden sonra biraz sağ taraf üzerine uzanmanın müstehap olması. Hadis 1110. Ayşe'nin Allah ondan razı olsun şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının iki rekat sünnetini kıldıktan sonra sağ tarafına uzanarak yatardı. Hadis 1111. Yine Ayşe'den Allah ondan razı olsun şöyle rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazı ile sabah namazı arasındaki sürede 11 rekat namaz kılardı. İki rekatta bir selam verdiği bu namazların sonunda bir rekatla vitri eklerdi. Müezzin sabah ezanını okuduktan sonra tan yeri ağarmaya başlayınca müezzinin haber vermesiyle kalkar, fazla uzun olmayan iki rekat kılar, müezzin tekrar gelip farz namaz için haber verinceye kadar sağ tarafına uzanıp yatardı. Hadis 1112. Ebu Hüreyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz sabah namazının iki rekat sünnetini kılınca sağ yanı üzerine uzansın.